Verecek biliyorum. Hoş geldiniz bu arada, ben mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla. Birkaç tane kasa açıyoruz. Kravat kasası falan. Yılan kasası, bir de dört beş tane kapsül. O gelse güzel olurdu. Şimdi şunların bir fiyatına bakayım. Eskiden bunlar pahalıydı. Şimdi bunun değerleri büyük ihtimal düştü. dört dolar. Az değil. Yani dört dolar gelse. Ay, yanındaki gelse iyi olur lan. Hanım verecekse bundan vermesin abi. Bak tak geçtim. Verecekse şu üçünden güzel şeyler versin yeter. Lütfen onlardan versin ya. Verecekse. Ay. Kanka sen salak mısın? Geçene baksana. otuz dolar falan bu. Gözükmüyor kanka bu. Niye bu kadar? Saçma. Pahalı bir şey olduğu belli ama beş on dolar vardır. Bir daha geçti. Ay. Gelecek ya, hissettim. Hadi oğlum. Bunları değil de bundan sonraki önemli. Bak şu ana kadar.